5-18 Kasım 2021 tarihleri arasında Karadağ'ın Budva kentinde düzenlenen Avrupa Gençler Kickboks Şampiyonası'nda ilimizi ve ülkemizi temsilen katılan sporcularımız 94 kilogramda Kerem Ergin Avrupa ikincisi, 75 kilogramda Emre Alçiçek Avrupa üçüncüsü oldu. Alınan başarı ile ilgili bir açıklama yapan antrenör Zelal Şengür, Avrupa'daki başarı bizleri oldukça gururlandırdı. Kerem ve Emre gelecek vadeden sporcularımızın ikisini de tebrik ederim dedi. Antrenör Abdullah Halansa Kerem ve Emre'yi kutluyorum. Zelal de yetiştirdiğimiz bir sporcumuz. Şimdi antrenörlük yapıyor. Emekleri oldukça fazla. Sporcularımızın arkasındayız ve emek veriyoruz. Ben antrenörüm Zelal Şengür ve sporcularım Kerem Ergin, Emre Alçiçek'i tebrik ediyorum dedi. İl Müdürü Abdülsamet Eren ise yaptığı açıklamada Avrupa şampiyonlarımızı tebrik ediyorum. Sporcularımızın yerelde ve ulusalda maçlarını takip ediyoruz. Dereceyle dönen sporcularımızı ödüllendiriyoruz. Sporcularımız Kerem Ergin ve Emre Alçiçek'i tebrik ediyor, başarılar diliyorum dedi.